Ve Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. İç kulvardan liderliği kapmaya çalışan Tay Ekürler'den 6 numaralı Şimşekoğlu oldu. İlk metreler geçildiğinde bunu başardı ancak dışarıdan liderliği kapan, evet, 7 numaralı Tanzer'in hücumunu izliyorum. Ön tarafa doğru 5 numaralı Ezmirşan şimdi geldi, dışarıdan liderliği kaptı. Bir boy fark yaptı. 6 numaralı Şimşekoğlu ikinciliğe yeniden içeriden yaptı. Ataklarla girdi. 2 boy kadar geride 15 numaralı Zeki Kız'ı izliyorum. Zeki Kız'ın 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Ertuğrul'un gayretleriyle son 600'e girdik. 5 numaralı Ezmirşan yine bir boy farkla önde. Ekürlerden 6 numaralı Şimşekoğlu'nun önünde düzlüğe 2 boy farkla önde çıktı. 3 boy kadar geride 15 numaralı Zeki Kız. Son 400 metreyi 5 numaralı Ezmirşan yaklaşık 3-4 boy farkla önde geçiyor. Dışarıdan 15 numaralı Zeki Kız'ın gayretleri var. Son 200'de yine de 4-5 boy farkla liderliğini koruyor 5 numaralı Ezmirşan. Zeki Kız'ın gayretlerini izliyorum. Son 200 metre geçildi ve liderliğini koruyor. Ateşle İmtihan'ın ikinciliğe gayretleri var. Ezmirşan liderliğini koruyor. Farkı 6-7 boy kadar. Fotoyu da 5 numaralı Ezmirşan buluyor. 1 numaralı Ateşle İmtihan ikinci oldu. 7 numaralı Tanzer içerideki 6 numaralı Şimşekoğlu'yla yakın girdiler aynaya. 3 ve 4. için 4 numaralı Ertuğran da son koşuyu 5. tamamladı. Evet, 5 numaralı Ezmirşan Şanlıurfa'da son koşuyu Necmi Altın'la kazandı.